İnsanın gerçekten bir parçasını kaybettiğini hissediyor. Çünkü hem partinin kurucularından olmasından kaynaklı hem de arkadaşların elli yıldır bir fiil, böyle bir mücadeleyi böyle bir sahada yürütüyor olmaları muazzam bir şey ve bu anlamda bütün halkımızı, ben de dahil bütün halkımızı çok etkiledi, çok üzdü. Ali Haydar Heval'in şiirleri, yaklaşımı, ne bileyim dede olarak, pir olarak anılması, bunlar gönlümüze zaten hani bu anlamda da yer etmişti. Partide gerçekten başka bir yeri olan bir arkadaş. Heval Rıza'yla da şöyle bir e, durumumuz var. Kız kardeşi Nurhayat Heval'le cezaevinde beş yıl beraber kaldık. Birlikte e, bir sene aynı odada kaldık. Paylaşımlarımız çok oldu. Heval Rıza'nın hikayelerini çok fazla dinledim. Bu anlamda e, yani çok ciddi bir boşluk hissettim. Çok ciddi bir e, üzüntü de hissettim. Yani kendimden bir parçayı kaybettim gibi düşündüm. Dün yani ilk haberi aldığımda öyle düşünüyordum. Çünkü e, ailenin e, geleneği, e, parti ilk kurulduğunda o evde örgütlemelerin yapılması, e, arkadaşın e, ailesinden birçok kaybının, şehidinin olması. E, biz zaten hani Şehitler Partisi'yiz diyoruz. Ama böyle birebir kurucularından olan arkadaşlarımızın şehadetleri bizi gerçekten yıprattı. Ama onların mücadelelerin sonu olduğu için ve e, bugün hani göremeyişlerine çok üzüldük. Muhtemelen bütün herkes bunu söylüyordur. İki arkadaşımızın ve birçok arkadaşımız keşke bu mücadeleyi bu kadar çaba ve uğraş içerisindeyken e, bugünleri de görebilselerdi. E, hani dahası da var tabii ki, daha yapılması gereken çok şey var ama bu anlamda biraz eksik hissettiğimizi söyleyebiliriz. Ama mücadelelerin nihayete ereceğini e, evet miras olarak aldığımızı ve e, öyle olduğunda da onların çok rahat olacağını hissediyorum. En azından bu bizi biraz rahatlatıyor.
Bu hareket elli yıllık. Bu hareket süresince birçok arkadaş, birçok e, insan kaybettik. Çok değerli yoldaşlar kaybettik. E, bu minvalde bu arkadaşlar da sonuçta P K K'nın kurucu önderleri kadrolarından oldukları için e, açıklanma noktasında halkta bir e, zafiyet yaratmasın diye bugüne bırakılmış diye düşündüm. E, o, e tabii üzüntü verici yani. Daha az kaybetmek için daha fazla mücadele etmek lazım. E valla bundan sonra hani e, zaten e, barış sürecinde Sırrı Süreyya Önder'in ilk e, İmralı dönüşü e, basın açıklamasındaki e, Abdullah Öcalan'ın dipnotunu e, dile getirdiği noktada işte bunun hukuki zemininin. Şimdi e, bu iş tek taraflı gelişmeyecek. Bu bir gerçek sonuçta. E, ben her zaman şunu söylerim. P K K sebep değildi, sonuçtu.
E, sonuçları ortadan kaldırmadan P K K'yı ortadan kaldırma sorunu çözmek anlamına gelmiyor. Çünkü e, sebebine inmediğin zaman sonucu o yoksa sen de yarın başka türevler meydana çıkar. E, asıl olan şey hukuksal zeminde eşit yurttaşlık temelinde e, Kürtlere yönelik Türkiye'deki baskıcı unsurların tamamen ortadan kalkması. Biz toplum olarak hep iç içeyiz. Yeri geliyor aynı binada oturuyoruz, kapı komşuyuz, aynı tezgahta çalışıyoruz, aynı yemekte yemek yiyor, aynı kaplarda yemek yiyoruz. Aynı sosyal alanları paylaşıyoruz, aynı yaşam alanları paylaşıyoruz. Bireysel olarak sorun görünmese de insanların siyasi ve kimlik fikirlerini ortaya çoktuğun, e, koyduğunda şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. E, dedim ya, e, ne olursa olsun elli yıllık veya yüz yıllık bu bölünme paranoyasından toplumu arındırıp aslında biz bu ülkenin paydaşlarıyız. Herkes birbirinin hukukuna saygı duyarak yaşamaya çalışırsa sorun da e, nitelik olarak ortadan kalkar toplumda. Ha, geri kalan kısmı da devletin yasal düzenlemeleriyle ortaya konulacak e, mevzular. İşte dil sorunu, kültür sorunu, e, yönetimsel sorunlar, örnek veriyorum. Belediyeleri kazanıyorsun, üç ay sonra bir bakıyorsun kayyum atıyorlar, senin yönetim erkini elinden alıyorlar, hizmet etmene şansı tanımıyorlar. Bunun gibi sorunların peyderpey ortadan kalkacağına inanıyorum. Bunun zemininde zannedersin önderlik nezdinde kısmen de olsa muhtemelen taşları döşenmiştir diye düşünüyorum. Çünkü e, çok basit bir mevzu değil. E, dolaylı bakmak lazım.
Beklediğimiz bir karardı. Yani sürecin işleyişine göre böyle bir karar alınacağını biliyorduk. Ee, sahadaydık, alanlardaydık, halkımızla birlikteydik aslında bu süreçte. Evet, duygusal olarak hem halkımıza hem de bizlerde bir şey oluştu aslında, bir duygusallık oluştu. Fakat mücadelemize olan inancımız, Sayın Abdullah Öcalan'a olan inancımızdan kaynaklı aslında çabuk adapte olduk bu sürece. Ve sahadayız, alanlardayız. Halk aslında mücadelesine inanıyor. Kesinlikle mücadeleye güveni tamdır. Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısına e, inancı tamdır. E, fakat tabii iktidar kadınında devletin geleneğinden, geçmişinden doğru inkar, imha politikalarından dolayı biraz bir güvensizlik, aslında bir daha kandırılacak mıyız şeyi var. E, yani atılan adımlara göre belki bir şeyler olacaktır, inanç yükselecektir. Fakat halen e, devlet, Türkiye devleti tarafından net adımlar atılmış değildir. Yani mesela şu anda P K K aslında normalde bir örgütün en son alacağı karar, bir şeyler olgunlaş, olgunlaştıktan sonra alması gereken karar ilk etapta alınan bir durum oldu.
Ee, bundan dolayı da halen bir şey adım atılmayınca şey e, güvensizlik oluşuyor ama mücadeleye olan inançtan kaynaklı biz biliyoruz ki mücadelenin öngörüsü yüksektir. Sayın Abdullah Öcalan'ın öngörüsü çok yüksektir. Bir şeyler gördü ve inandığı için bu adımı attığını düşünüyoruz. Yani halkımız çok politik ve örgütlü bir halk. Gerçekten ilk başta, ilk günde açıklamada e, olan yirmi dört, yirmi yedi Şubat'ta olan açıklamada inanılmaz bir şey oluştu, duygusallık, ama bir gün sürdü. yirmi dört saat sürmeden halkımız gerçekten buna adapte oldu. Yani bunun nedenlerini sorgulamaya başladı. İnanıyorlar, mücadelesine tam inanıyorlar, mücadelelerinin de arkasındalar. Arkadaşların şehadetini duymak tabii ki bizde büyük bir hüzün yarattı. elli yıllık bir mücadele, mücadelenin ilk anlarından beri olan arkadaşlar. Ee, bu durumu, bu barış sürecini, barışın oluşumunu, halkımızın bir statüye kazanma halini görmelerini çok isterdi. Çünkü mücadelenin ilk kuruluşundan ve bugüne kadar olan arkadaşlardı. Ama biz bir yandan duygusallık yaşarken bir yandan da arkadaşlarımızın bıraktığı yerden e, e, siyasal alanda mücadelemizi devam ettireceğiz. Yani anıların, onların bize bıraktığı mirası devam ettireceğiz.